Moda dünyasının ustalık mertebesi kabul edilen haute couture birbirinden farklı defilelerle Paris'te gerçekleştirildi. Chanel, Dior, Schiaparelli ve Giorgio Armani gibi öncü moda evleri tasarımlarını podyumda sergiledi. Balenciaga ve daha birçok ünlü marka ise bugün ve yarın moda severlerle buluşacak. Paris Moda Haftası'nda tasarımlar kadar davetliler de çok konuşuldu. 55 yaşındaki Nicole Kidman siyah papyon şeklindeki gözlüklerini kot pantolon ve siyah bluzla kombinleyerek geceye damga vurdu. Kim Kardashian ise 9 yaşındaki kızı North'la katıldığı gecede sırtı açık elbisesiyle göz kamaştırdı. Osmanlı döneminde İzmir'de doğup büyüyen ancak 1922'den sonra İzmir'i terk etmek zorunda kalan dünya ünlü armatör Aristoteles Onassis, Türk tütününü dünyaya tanıtan önemli insanlardan biridir. Akıllıca yatırımlarıyla petrol işine de giren Onassis'in 1953 yılında Monaco'nun neredeyse tamamı kendisine aitti. Maria Callas'la uzun bir süre aşk yaşayan ve ardından John Kennedy'nin dul eşi Jacqueline Bouvier Kennedy ile evlenen Onassis'in rivayete göre Akhisar'da Maria adında bir kız kardeşi var. Dünya ünlü yıldız Michael Rubin 4 Temmuz kutlamasına katıldı. Jay-Z ve eşi Beyoncé, Travis Scott, Drake gibi yıldızlar partide doyasıya eğlendi. Oyuncu Rojda Demirer bir röportajda Kıvanç Tatlıtuğ mu Burak Özçivit mi sorusunu yanıtladı. Demirer bu soruya Kıvanç Tatlıtuğ cevabını verdi. Çalıştığım için gönül rahatlığıyla söyleyebilirim, çok disiplinli, çalışkan ve yetenekli yanıtını verdi. 59 yaşındaki dünya ünlü yönetmen Quentin Tarantino ve 38 yaşındaki eşi Daniela Pick'in ikinci çocukları dünyaya geldi. Bebeklerinin kız olduğunu açıklayan çift mutluluklarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Dünya ünlü yönetmen James Cameron Avatar 4 ve 5 hakkında konuştu. Cameron filmlerin yönetmenliğini başka bir isme devretmek istediğini açıkladı. 2 ve 3. seriyi aynı anda filme alan Cameron, seriye devam etmeden önce filmlerin gişedeki başarısını görmek istiyor. Şarkıcı Aleyna Tilki'nin cesur kıyafetiyle önünde poz verdiği heykel mezar taşı sanılınca tepki çekti. Ünlü şarkıcının paylaşımına Sinan Akçıl da soru işaretiyle yanıt verdi. Oyuncu Demet Özdemir nişanlısı Oğuzhan Koç ve arkadaşlarıyla birlikte tatile çıktı. Ekip tatil anlarını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Dünya ünlü oyuncu Amber Heard'ın avukatları, eski eşi Johnny Depp'le olan hakaret davasında aleyhinde kararın tamamen kaldırılmasını istedi. Heard, 43 sayfalık beyannamede jüri kararının delillerle desteklenmediği gerekçesiyle iptal edilmesi gerektiğini söyledi.
Pet shoplarda kedi köpek sergilenmesi ve satış yasağı 14 Temmuz itibarıyla başlıyor. Yasağa uymayanlara hayvan başına 2043 TL para cezası kesilecek. Oyuncu Barış Arduç'la nikah masasına oturan Gupse Özay, geçtiğimiz haftalarda hayranlarına bebek müjdesi vermişti. 7,5 aylık hamile olan oyuncu Çeşme tatilinde ilk kez karnı burnunda objektiflere yansıdı. Manchester City'de forma giyen Türk asıllı Alman futbolcu İlkay Gündoğan, Kopenhag'da evlendiği Fas asıllı Sera Alfa ile memleketi Balıkesir'in Dursunbey ilçesinde düğün yaptı. Türk geleneklerine göre evlenen çiftin düğününe çok sayıda Dursunbeyli, Gündoğan'ın akrabaları ve protokol üyeleri katıldı. Rock müzik grubu Rolling Stones'un solisti Sir Mick Jagger, İngiltere konserinde enerjisiyle sevenlerini coşturdu. Yeşilçam'ın tescilli güzeli Aydan Şener bikinili pozlarını takipçileriyle paylaştı. Fit haliyle dikkat çeken güzel oyuncuya yıllar ona işlemiyor yorumları yapıldı. Harry Styles, Kopenhag'da vereceği konseri şehirde gerçekleşen silahlı bir saldırı sonucunda iptal etmek zorunda kaldı. Styles yaptığı paylaşımda tüm Kopenhag halkıyla birlikte benim de kalbim kırık notunu düştü. Şarkıcı Berkay, Sır adlı yeni single'ını dinleyicilerle buluşturdu. Berkay, son 5 yılın en iyi şarkısını müzikseverlerle buluşturdum, şimdi yaz başlıyor dedi.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Abdi İpekçi Spor Salonu yerine yapılacak yeni tesise ilişkin öne sürülen iddiaların asılsız olduğunu belirterek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce projeye ilişkin düzenlenen para cezasının da hukuki dayanağı olmadığını açıkladı. Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda Dinamo Kiev'le karşı karşıya gelecek Fenerbahçe, hazırlıklarına Avusturya'da devam ediyor. Sarı lacivertliler Macaristan temsilcisi MOL Fehérvár'ı 3-0'lık skorla yendi. 61. Tarihi Kırkpınar güreşlerinde baş pehlivan olan Cengizhan Şimşek, bıyığıyla dikkat çekiyor. 27 yaşındaki Şimşek, eskilerden Koca Yusuf'un, Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın böyle bıyıkları varmış. Ben de eski pehlivanları örnek aldım dedi.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.